Acele kamulaştırma, kamu hizmetlerinin gecikmeden yürütülmesi gereken, olağanüstü durumlarda idarelerin taşınmazlara hızlıca el koyabilmelerini sağlayan özel bir kamulaştırma yöntemidir. Bu yöntem 2942 sayılı Kamulaştırma Kanunu'nun 27. maddesinde düzenlenmiştir. Peki ne zaman uygulanır? Acele kamulaştırma yöntemi genellikle doğal afetler sonrası yeniden inşa çalışmalarında, enerji, ulaşım, savunma gibi kritik kamu yatırımlarında, olağanüstü hal veya savaş gibi durumlarda ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kamu yararı görülen acele projelerde kullanılabilir. Bu süreç nasıl işler? Kamu yararı kararı alınır. İlgili kurum projeye ilişkin kamu yararı kararını alır. Cumhurbaşkanı kararı yayınlanır. Acele kamulaştırma için Cumhurbaşkanı kararının alınması ve resmi gazetede yayınlanması gerekmektedir. Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvurulur. İdare taşınmazın bulunduğu yerdeki mahkemeye başvurarak acele el koyma talebinde bulunmalıdır. Kıymet takdiri yapılır. Mahkeme bilirkişi aracılığıyla taşınmazın bedelini belirler. Banka hesabına bedel yatırılması gerekmektedir. Belirlenen bedel, mal sahibi adına mahkemece açılan hesaba yatırılır ve taşınmaza el koyulur. Bedele yatırıldıktan sonra idare taşınmaza el koyabilir. Bu durumda malikin hakları nelerdir? Daha sonra bedelin artırılması için dava açabilir. Sonrasında kamulaştırma kararının iptali için Danıştay'a dava açabilir ve bunu 30 gün içerisinde yapması gerekmektedir. Eğer kamulaştırma tamamlanamazsa kamulaştırmasız el atma davası açılabilir. Bu durumla ilgili diğer bilgiler ise taşınmaz el konulduktan sonra satılabilir ama mahkeme kararıyla satış yasağı getirilebilir. Acele kamulaştırma işlemi klasik kamulaştırmadan farklı olarak idarenin taşınmaza derhal müdahale etmesini sağlar. Ancak kamulaştırma işlemleri daha sonra tamamlanmak zorundadır. Bu bilgi notu acele kamulaştırma süreci hakkında genel bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Her somut olayın koşulları farklılık göstermekle birlikte detaylı bilgi ve hak kaybının önlenmesi için uzman görüş alınması tavsiye edilir.